Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile'de keskin nişancı modundayız.
Tamam.
Yanımda Ümit ve Meto var. Onlar konuşmayacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben Q B'yi buldum. Bana tek istediğim şey Kar doksan sekiz altı X. Kar doksan sekiz altı X ver. Bitsin bu oyun. Tamam, güzel altı X verdi. Güzel, alalım hemen. Şu, şu, şu miniyi alayım da. Bir de altı X. Bir de işaretleyeyim şöyle.
I got supplies.
Bizimkiler alırsa alsın. Sonra bir çıkalım yukarıya doğru. Şunları bir at. Aha, ateş sesleri. Aha, Meto gitti. Neredeler? Neredeler? Birini gördüm. Sıkmayacağım. Şuradan sesler geliyor. Onu alacağım. Göster oğlum. Göster. Tamam, bu gitti. Şöyle bitirelim de. Şu bombaya oturur musun? Ah, altta geziyor. Şuraya doğru atsam belki oraya geçer. Aa, gördüm. Yatıyor. Ben bunu ben bunu yumruklayarak öldürürüm bu arada. Ya bir dur, bir rahat ver sen de. Allah Allah geliyor. Şöyle kör oldu. Kör oldu. Kör oldu. Vur. Vur vur. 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 bir yedi, iki yedi, üç. Sen de nasıl Royal Pass var arkadaş? Güzel. Abi bizim Ümit de gitti ya. Neyse tamam, biz bunu yiyelim. Hadi. Bunu güzel oldu, güzel. Bizim Ümit de gitti. Kaldı ihale bana. Şöyle. Al dur oğlum. Güzel. Güzel mini sprey. Şunu bitirebiliyor muyum ben? Şöyle. Ümit iyi vurmuş ona herhalde. Bakalım. Yedi bombayı, tamam ayağımdan. O gider ya. Geleni alırız. Ona doğru geleni alırız diyeceğim. Öldü o. Tamam.
Benim alana doğru gitmem lazım. Bakalım. Şunu şöyle at. Tamam.
Hayır.
M yirmi dört alalım.
Tamam.
Şunu atalım. Tamam. Bu kadar mermi yeter M yirmi dörtte. <clears throat> Arkadaşlar bir önceki videoyu izlemediyseniz Ümit'in kafasına kayarken çok güzel M yirmi dört vuruş yaptım. Mutlaka izleyin. Ben vururken çok vururken Ümitlere, Meto'lara çok eğlendim. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Biz de yolumuza devam edelim.
Aferin.
Hiç adam yok ya. Sevenlere atlarlar diye hemen tık atladım hemen. Adam yok. Bu arada arkadaşlar beş altı kere yedi sekiz kere hep öldük. Bu kaçıncı video deneyimimiz? onuncu olmuştur bu. Hep öldük demeyeyim de. Böyle ikinci olduk. Az kill aldık. Birinci olduk. Onları atmak istemedik. Umarım böyle bir on kill'e yakın güzel bir killi maç olur. Bakalım. Bir adam arıyorum da yok ki ya. Arkadaşlar kısa bir zamanda şey atacağız. Ee, free kick videosu atmayı düşünüyoruz. Ümit, ben, Mete. Hmm, bakalım. Belki yarın çekeriz videoyu. Yarın akşama doğru atabiliriz. İyi, şöyle. Bakalım. Eğer yirmi like gelirse Bahadır'a kışkırtma gelir. Free kick videosundan yirmi like gelirse Bahadır'a kışkırtma yapacağız abi. Hadi bakalım.
Böyle P U B G Mobile falan atmayı sevmiyoruz da. Böyle daha çok böyle oyun içerikli bir kanal değil de bu. Normal böyle karışım. Ondan sonra nasıl diyeyim? Ee, mesela futbol gibi böyle videolar çekmeyi istiyoruz. Bu arada hiç adam yok ya. Heh, hele şükür. Neredesin oğlum? Göster. Göster kelleni. Ah, body vurdum. Tekrar body. Nasıl yemedin? Bir dakika. Sağ sol. Lan yine yemedi. Lan nasıl ölmüyor? Ya artık. Ne? Ye. Öyle şükür ya. Allah Allah. Arkadaşım falan var mı ki acaba? Böyle temizleyelim de. Güzel. Bu arada arkadaşlar arada susuyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir enerjimizi içelim. Alanın ortalarına doğru gidelim. Ortasındayız zaten de. Şöyle. Artık bir ses olsun hani ya. Hadi ya. Aha. Geldim oğlum, geldim, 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 geldim. Vurmayın lan birbirinizi. Geldim lan.
Şu, al kafana şunu. Güzel aldın. Başka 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 adam göster başka. Yedi body'yi. Güzel yedi. Burada adam mı var lan? Lan leşimi çaldı herhalde bu. Geliyorum üzerine doğru. Geliyorum üzerine doğru oğlum. Geliyorum. Gördüm birini solda. Şunu alacağım ilk önce. Yatmıştım orada. Ne yapmışım? Aldım seni de. Hadi. Hadi oğlum. Şöyle bir bomba. Hadi oğlum otur. Şöyle bir smoke atalım da. Ne olur oğlum. Gördüm. yirmi sprey. İşte bu. Uuu, sekiz disk. Konuşamadım. A V M. Güzel. O bomba yemiş herhalde o. Yoksa öyle rahat bitmez. Bir dakika. Adam mı o? Adam vallahi adam. Ye oğlum şunu. Nasıl yemedin? Ye oğlum. Yedi. Hadi. Ay yemedi. Bak, bekledi orada. O daha çıkmaz şimdi, şimdi orada. Neyse. Şunu bir bitirelim de. Lan seni vursam var ya çok güzel olacak. Uf. Uf. Güzel güzel güzel. Güzel vurdum. Şöyle alan da gelecek. Alana doğru gidelim biz. Ses aldım. Gördüm. Bir A V M. Güzel bir A V M vuruşu. Olmadı. Hadi. Uy, güzeldi, güzeldi. Bot olmasına rağmen bence güzel vurduk. Şöyle bir S'ye basalım. üç tane var zaten. Dolsun canımız. Şöyle basalım S'yi. Zaten canımız fullenecek diye alanın dışında basıyorum arkadaşlar. Şöyle tamam. Bu arada bir kişi kalmış. on leşe yaklaştık, güzel. Gördüm o adamı. Gö- Ona nasıl bir vuruş yapsak ya? Bir dakika. Şöyle bir smoke. O bomba girer mi? Şöyle bir bomba. Hadi girerse çok güzel olur.
Sıktı. Gördüm onu. Hadi oğlum. Patla şu bombaya. Patlamadı. Şöyle. Gördüm adamı. Bir bomba da şöyle yollayalım. Ben orada tavalayabilir miyim ki ya? Aha. Gel oğlum. Al şunu. Al şunu kafana. Al şunu. Yedi. Ben bunda birazcık daha oynarım ben bu arada. Bu adam fazla oynamayı bilmiyor herhalde. Şu bombayı da alalım. Sağdan ses aldım. Gördüm adamı. Bir bomba deneyeceğim. Bu tabancayla geliyor hala. Oturun bombaya. İşte bu. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın akşam video geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.